Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, dünya karıştı. Her geçen gün melhameye bir adım daha yaklaşıyoruz. Ki alametler de onu gösteriyor dedik. Bu konular hakkında videolar yaptık. İşte iki senedir bahsettiğimiz meseleler artık başladı. Bu saatten sonra dünya durmaz. Takip eden kardeşlerimiz yine hatırlayacaklar. Sürekli karışıklık artarak devam edecek. Ta ki ne zamana kadar? Hadis-i şeriflere baktığımız zaman, bütün alametlere baktığımız zaman İsa Aleyhisselam gökten nüzul edip Deccal'i yok edinceye kadar hiçbir fitne ve karışıklık bitmeyeceği haber veriliyor arkadaşlar. Bunun sebebi de nedir? Ahir zamanda ümmeti Muhammed, insanlık bozuldu e, ve bunun karşılığında bir sıkıntı yaşatılacak. Allah Teala ayet-i kerimelerde de bunu haber veriyor. Kıyametten önce hiçbir belde bırakmayacağım, ceza vermedik buyuruyor Allah Teala arkadaşlar. Yani dünya, insanlık bir ceza çekecek çünkü İslamiyet'ten çok uzaklaştık. Bunu açık bir şekilde Rabbimiz ayet-i kerimelerde bildiriyor. Hadis-i şeriflerde de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. İşte böyle bir ceza verilecek bir ortamda, karışık bir ortamda Rabbim ümmeti Muhammed'i, Müslümanları, iyileri korusun, korusun diye dua ediyoruz, videolar yapıyoruz. O karışık günlerde de kurtuluş yolu nelerdir? O gün neler yapmamız gerekiyor? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam yine bizi yalnız bırakmamış. O azınlık olan, iyi olacak Müslümanlara, biliyorsunuz o azınlıktan bahsediliyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri bahsediyor, hadis-i şeriflerde bahsediyor, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde bahsediliyor. Rabbim hepimize Rab, e, o Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde geçen azınlıktan olmayı nasip etsin arkadaşlar. Kurtulanlardan olmayı bu karışık zamanda nasip etsin. İşte dünya bu kadar karışıklık içerisinde, peki şu kargaşada İran-İsrail arasındaki e, biliyorsunuz çatışma başladı. E, Türkiye'mizin durumu ne olacak? Türkiye ile ilgili çok mesaj geliyor. Türkiye bu işe karışacak mı? Dahil olacak mı? Veya Türkiye'yi bu işe dahil edecekler mi? E, Türkiye hakkında bilgi verir misiniz dediler arkadaşlar. E, sorular sordu kardeşlerimiz. Evet, e, Türkiye hakkında bazı meseleler var. Aslında birkaç detay vermiştik. Çok e, arkadaşlar e, Türkiye hakkında, çünkü karışık bir ortam. Şöyle diyeyim ben size. E, çok böyle derin meselelere girmek istemiyoruz. En azından böyle diyeyim Türkiye hakkında, ama genel olarak ülkemizde tabii bütün dünya karıştığı gibi mutlaka e, Türkiye'mizde bu konudan etkileniyor. Ekonomik olarak işte altını görüyorsunuz son günlerde. Altın yükseliyor, akaryakıt yükseliyor. Biz hatta bir videoda demiştik ki bazı insanlar ayetten, hadis-i şeriflerden anlamıyorlar. Neden anlıyorlar? Paradan, puldan anlıyorlar. Onlara anlayacağı dilden konuşalım dedik. Bir çuval altın ile bir ekmek aldığınız gün bize anlarsınız dedik arkadaşlar. Mazot bulamadığınız gün, bugün bin dönüm tarla ekiyorsanız mazot olduğu için bin dönüm tarla ekiyorsunuz. Mazot olmadığı anda öküzle en fazla üç dönüm beş dönüm bir kişi tarla ekip biçebilecek. Çünkü daha fazlasına gücü yetmeyecek.
Bu duruma düşebilir. Allah Teala bu duruma düşürmesin. Muhafaza etsin Allah Teala ümmeti Muhammed'i, vatanımızı, milletimizi ama ahir zamandayız. Her şeye hazırlıklı olmamız lazım. Müslüman olarak şuurlu ve uyanık olmamız lazım. Bu konulardan bahsediyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bizi bin dört yüz yıl önceden uyarıyor. Meşhur Beni Asfar hadisi. Siz bu konuları nereden çıkarıyorsunuz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir işareti yetiyor bize. O işareti bugün günümüzdeki olaylarla karşılaştırdığımız zaman çok net bir şekilde bütün olaylar gözümüzün önüne seriliyor, açılıyor arkadaşlar. Beni Asfar hadisi, meşhur hadis-i şerif. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda Beni Asfar ile anlaşmalar yapacaksınız. Ortak bir düşmana karşı birlikte mücadele vereceksiniz buyuruyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Biz de ahir zamandayız. Bu daha önceki hadis-i şerifleri de okuduk. İki tane büyük güçten bahsediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İki fırka birbiriyle çatışacak ve büyük bir harbe dönüşecek bu. İşte Armegeddon denilen, Melhame-i Kübra denilen harbe. O iki fırka kimdir? Bu iki gizli güç kimdir? Dünyanın en süper güçleri kimlerdir? Daha önceki videolarda bu konulardan bahsettik. İşte aynen onun gibi yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam siz Beni Asfar ırkıyla, yani o iki gizli güçten birisi olan o bir güç ile anlaşmalar yapacaksınız. Menfaat gereği. O günler, o şartlar onları gerektirecek ve bunun karşılığında ortak bir düşmana karşı mücadele edeceksiniz. Ortak bir düşman kim görülüyor? Beni Asfar'la birleşildiği zaman işte bugün Filistin'e zulüm yapan malum ülke arkadaşlar. Ortak düşman o. Yani son Haçlı seferini bugün dünyadaki olaylara baktığımız zaman Hristiyan alemi işte Filistin'e zulüm yapan malum ülkeye düzenliyorlar arkadaşlar. Onun için hazırlık içerisindeler. Bu Haçlı seferini düzenlerken İslam ülkelerinden, Türk ülkelerinden, Avrupa ülkelerinden birçok destek istiyorlar. İşte bu desteği almak için de e, bazı anlaşmalar yapıyorlar. Herkes de kendi menfaati doğrultusunda onlarla anlaşmalar yapabilir. Gayet normal bir şey dedik arkadaşlar. Bu Türkiye'yi nasıl etkileyecek işte? Türkiye'yi nasıl etkileyecek? Şu an gözle görülen bir şey var ki e, malum ülke Filistin'e zulüm yapan ülkenin yanında olamayacağımız kesin gibi zaten. Yani onlarla birlikte olamayacağımız kesin gibi çünkü onlar zulmü çok artırdılar. Yani çoluk çocuk kadın demeden, yaşlı ihtiyar hasta demeden o gün e, Gazze'de yaptıklarını görüyorsunuz artık, artık arkadaşlar. Videoları bile izleyemez olduk. Yani insanın izlediği zaman psikolojisi bozulabilir, çok etkileniyor. Elimizden de bir şey gelmiyor. Çok zahiri gücümüz de yok. Allah'a şükür dua gücümüz var, manevi gücümüz var ama birçoğumuz da bunun farkında değiliz. Müslümanlar bunu fark etmesi için de ayrıca videolar yapacağız biiznillah. Çünkü dua, dua, dua. Duanın çok önemli var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki abdest Müslümanın zırhıdır, koruyucusudur. Dua da silahıdır. Yani nasıl gelişmiş ülkelerin, teknolojik ülkelerin e, nükleer silahları var ise Çok güçlü silahları var ise bizim de o silahlardan çok çok daha güçlü silahımız var. Nedir? Dua arkadaşlar. Duamızı Allah Teala kabul ettiği anda ne nükleer silah, ne atom bombası, ne de teknolojik silah hiçbiri etki etmez. Allah Teala'nın izniyle Allah Teala'nın yardımı ulaştı mı Allah Teala kime yardım ederse muzaffer olan onlar olur. Rabbim tez zamanda İslam alemine, Müslümanlara yardımını ulaştırsın inşallah. Şimdi e, Türkiye hakkında neler olacak diye merak ediyorsunuz. İşte onlar, o konuları sordunuz. Biz demiştik ki bir videoda arkadaşlar, yine takip eden kardeşlerimiz hatırlayacaklar. Bakın dedik, Trump Hristiyan alemiyle birlikte, Trump'ın öncesindeki yönetim İsrail'le, Yunanistan'da, Kıbrıs'ta, e, Orta Doğu'da birçok anlaşmalar ve hazırlıklar yaptı. Tekrar seçimi kazanacaklarını düşündüler. Amerika'da tekrar başa gelecek o Kamala Harris kadın başa gelecekti ve o kadın İsrail'e tam destek verecekti. Ki bütün seçim vaadi bu yöndeydi kadının. Ne olurdu? Eğer seçimi kaybetme ihtimallerini görürlerse ne yapacaklardı? Trump'ın destekçisi çok olduğu için Amerika'da seçimin hemen öncesinde Trump'ı diskalifiye etmek isteyecekler dedik. Daha hiçbir suikast falan ortada yoktu. Bu konuları anlattık biz arkadaşlar bir yıl önceden. Dedik ki Trump'ı hapse atmak isteyebilirler. Atmak istediler. Daha sonra Trump'a, Trump'a suikast düzenlemek isteyebilirler. Ortadan kaldırmak isteyebilirler dedik. Üç defa suikast düzenlediler. E, ortadan kaldırmak istediler. Başaramadılar. Olur da Trump koltuğa oturursa dedik, Amerika karışır, Orta Doğu karışır dedik ve dediklerimiz gibi gerçekleşti. Neden? Çünkü Trump Hristiyan alemiyle birlikte, Hristiyanlarla birlikte yönetime geldiği anda Amerika'nın çizgisi tam ters yöne değişir dedik ve değişti arkadaşlar. Hatta dedik ki bakın İran İsrail'e saldırdığında Biden yönetimi o günlerde İran'ın füzeleri ve dronları daha İsrail'e ulaşmadan yarı yolda Amerikan üsleri tarafından vuruluyordu. Hatırlayacaksınız. Orada yüzlerce drone atılıyorsa İsrail'e yirmi tanesi zor ulaşıyordu. seksen tanesini Amerika daha yarı yolda yok ediyordu. Biz de dedik ki bu çatışma tekrar olacak. İran İsrail'le mutlaka tekrar çatışacak. Böyle bir çatışma olursa, Trump da başta olursa dedik. Yine takip eden kardeşlerimiz hatırlayacak. İran İsrail'e bu defa füze ve drone gönderirse Amerika'nın üsleri engel olmayabilir. O füzeleri engellemeyebilir. Biz buna şaşırmayız dedik arkadaşlar. Hatırlayacaksınız ve dediğimiz gibi gerçekleşti işte. İran'ın attığı hiçbir drone'a ve füzeye Amerika dahil olmadı, müdahil olmadı, müdahale etmedi, düşürmedi yani. Bu ne demek istiyor? Tam tersi hatta İsrail ve İran arasında çatışmayı bildiği için oradaki Amerikan üslerini iki üç gün önceden Trump geri çekti arkadaşlar. Biz işin içinde değiliz dedi. Zaten onun öncesinde bir açıklama yaptı Amerika'da. E, Netanyahu'yu uyardınız mı diye sordular. Hayır, benimki uyarı değildi. Sadece bir tavsiyeydi. Ne demiş Netanyahu'ya? Kendi açıkladı.
İran'a saldırma senin için iyi olmaz. Yani saldırmana gerek yok gibi önerilerde bulundum dedi. Yani İsrail'in İran'a saldırmasını istemiyor. Çünkü iran tapınakçılarla birlikte, Rusya ile birlikte, Trump'la birlikte, ama insanlar bunu anlamıyor. İşte Trump derin devleti tamamen bitiremediği için tam açık konuşamıyor arkadaşlar. Oyalama taktiği içerisine giriyor. Biz dedik ki yine o videoda, eğer İran'ın attığı füzeler ve dronları Amerika durdurmazsa bu defa ne olacak? İsrail anlayacak ki bunlar bize destek vermiyor. Daha önce yaptığımız Biden yönetimiyle yaptığımız anlaşmalar neydi? Bizi Amerikan devleti elli yıl boyunca koruyacaktı. Ama Trump buna engel oluyor. Derin devleti de engelliyor. Amerikan üslerini de Orta Doğu'daki engelliyor. Ne yapalım o zaman? O zaman ne yapacağız? İngiltere ve Fransa'dan yardım isteyeceğiz dediler. İşte İngiltere ve Fransa İsrail'e kınama yaptı. Filistin'i tanıyacağız dediler. Biz de dedik ki bunlar blöf yapıyor, oyun yapıyorlar. Bu yolla Filistin'e yardım edeceğiz diyerek İsrail'e silah gönderecekler dedik ve işte İran-İsrail çatışmasında ilk destek İsrail'e İngiltere'den geldi. Jet gönderiyor arkadaşlar. Jetlerini İsrail'e destek için gönderiyorlar. Amerika korumazsa Orta Doğu'da Fransa ve İngiltere İsrail'in yardımına koşacak dedik ve bugün koştular. Aynen dediklerimiz nokta atışı yapmışız. Tek tek gerçekleşiyor arkadaşlar. Çünkü dediğimiz gibi kaynağımız sağlam. Hadis-i şeriflere baktığımız zaman az çok yaşanacak olayları tahmin edebiliyoruz arkadaşlar. İşte bu noktada Türkiye'nin durumu ne olacak arkadaşlar? Şimdi Türkiye'nin durumu ne olacak onu anlatacağız. Ee, Yunanistan'da, Kıbrıs'ta biliyorsunuz bizim için, Türkiye için Amerika daha önceki Biden yönetimi silah yığınağı yaptı ki Türkiye'ye bir tehdit, bir mesaj gönderdiler. İşte bu yakın zamanda faaliyete geçecek mi? Bu çevremizdeki o silahlar. Bunlar hakkında bilgi vereceğiz. Çok ilginç bir mesele oldu. Bir videoda bir konudan bahsettik. O videoyu izleteceğim size. Hemen onun arkasından da Türkiye'de neler olacak ondan bahsedeceğiz. iki dakikalık bir video arkadaşlar. Şimdi bu videoda demişiz ki dikkat edin, bir aya yakın oldu bu video. üç hafta önce, yani bir ay olacak neredeyse. Bir ay önce madem Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurmuş dedik. Biz Beni Asfar ile, Hristiyan alemiyle, yani bugünkü tapınakçılar ile bazı anlaşmalar yapabiliriz ki biz sadece biz değil, birçok İslam ülkesi anlaşmalar yapabilir. Türk ülkeleri anlaşma yapabilir, Avrupa ülkeleri anlaşma yapabilir. Bu anlaşma ile ortak bir düşmana karşı mücadele edecek isek dedik. Bakın dedik, e, Filistin'de çok büyük bir felaket yaşanıyor. Oradaki mazlum çocuklar, siviller yok ediliyor, katlediliyor. Anlaşma tek taraflı olmaz. Madem biz sizinle bir anlaşma yapacağız, ortak bir düşmana karşı, malum zulüm yapan düşmana karşı birleşeceğiz. O zaman sizin hemen acil bir şekilde harekete geçmeniz lazım. Biz sizin planlarınız için o kadar halkın, Müslümanların yok olmasını bekleyemeyiz. Neden? Oradaki Müslüman halk, çoluk çocuk yok olursa biz yarın bir gün bizden, hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ya, anlaşmalar yapacaksınız, birlikte olacaksınız. O desteği kaybedersiniz dedik. Onlara bir mesaj gönderdik. Hristiyan alemine bir mesaj gönderdik.
O üç hafta sonra, üç hafta önce, bir ay önce o gönderdiğimiz mesajdan sonra gemiler yola çıktı Avrupa'dan Filistin'e destek için. Şu an e, Tunus'tan karayla o halk toplandı biliyorsunuz, Filistin'e gitmek için, destek için halk yola çıktı. Mısır'da durduruldu şu an. Mısır'da karışabilir bundan sebep arkadaşlar. Oradan halk yola çıktı. İşte Amerika'daki iş karışıklıklar başladı o videodan sonra. O videodan sonra İran, İsrail arasındaki ciddi olaylar gelişti. İşte bugünkü çatışma başladı. Ne olduysa o videodan sonra oldu. Abi ne demeye çalışıyorsun? Adamlar seni mi dinledi, seni mi duydular? Tesadüftür abi ya diyebilirsin kardeşim. Tamam, bir şey demedik biz de. Biz sadece tesadüf yok İslam'da, tevakuf var. Allah Teala'nın dilemesi var. Allah Teala böyle murat etmiş. Belki bizi duydular, belki duymadılar. Duymadılar ama Allah Teala bizi bu olaylar olmadan önce konuşturdu. Sen söyleyene değil, söyletene bak demişler arkadaşlar. Allah Teala söyletiyor. Ne olduysa o videodan sonra oldu. O videoyu da e, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Orada e, bir mesaj verdik. Hatta iki dakikalık, şimdi onu izleteceğiz size. Şimdi e, bir de şu var. Ben daha önceki videolarımda da söylemiştim. Ben daha videoyu yayınlamadan, ben değil sadece sen de, yani sadece beni değil, seni, inşaatta çalışan, Müslüman olan, Müslüman olan inşaatta çalışan işçiyi, doktoru, avukatı, mühendisi, her nerede kim ne iş yapıyorsa esnafı, hepsini adamlar takip ediyor arkadaşlar. Nasıl takip ediyor? Adamların metafizik istihbaratları var. Her yerde. Ne buyuruyor Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de? Cinler sizi, onlar sizi, şeytanlar, cinler sizi görmediğiniz yerden gözetler. Bizi şimdi, ben şimdi şu an daha konuşurken, videoyu yayınlamamışken onlar bizi dinliyor. Gereken yere gereken mesajları gönderiyorlar arkadaşlar. Biz onun için diyoruz çok dua edin. Hayrı çok konuşun. İyiliği çok emredin. Çevrenizde bu konuları anlatın. Bayram Hoca'nın bir sözü vardı. Hiç kimse beni dinlemese sarığımı çıkarırım, önüme koyarım, sarığımı anlatırım derdi. Burada bir mesaj vermek istiyor. Şehit Bayram Ali Öztürk Hoca'dan bahsediyoruz. Mübarek böyle konuşuyordu. Hiç kimse dinlemese sarığımı çıkarır, sarığımı anlatırım diyordu. Aynen biz de öyle diyoruz arkadaşlar. Bizi hiç kimse duymasa sarığımızı çıkarır, sarığımızı anlatırız. Anlatırız. Yerin kulağı vardır diyor ya atasözü, hani atalarımız. Aynen öyle. O söylediğimiz cümleleri mutlaka duyanlar olur. O cümleler hayırlı ise, Allah'ın izniyle iyi cümleler kullanıyorsak onlar gideceği yere gider ve ulaşır arkadaşlar o mesajlar. Dediğim gibi daha biz videoları yayınlamadan o mesajlar gideceği yere gidiyordur. Bazı insanlar bazı konuları çok hafife alıyorlar. Bizim bu kanalda anlattığımız konular çok ciddi önemli meseleler arkadaşlar. O Netanyahu'nun Osmanlı meselesi var. Bizim kanaldan başka da Osmanlı'dan daha büyük bir güç haline gelecek Müslümanlar, Orta Doğu'daki insanlar birleşecek, dünyayı yönetecekler diye anlatan başka birini bulamazsınız. İşte bize, bizim kanalıma ve kanalımıza verilmiş bir cevap gibi. Abi ne yaptın ya sen diyeceksin yine. Yine sana bir şey daha söyleyeyim. Bu Ramazan değil, daha önceki Ramazan'da yine takip eden kardeşlerimiz biliyor. Bu Ramazan ayında istihbaratları bağlanıyor dedik. Şeytanlar bağlanıyor. Bunlar istihbaratı oralardan alıyorlar ve korkuya kapılıyorlar dedik. Bizim o videomuzdan sonra Ramazan ayında üst üste üç dört tane yetkiliden, üst düzey İsrail yetkililerinden sakın Ramazan ayında bize dokunmayın. Ramazan ayı sizin cihat ayınız. Ramazan ayında bize bulaşmayın. İşte radyoda o Bir bakan vardı. Radyo e, İsrail Ordu Radyosu'nda konuşma yaptı. Dedi ki bu Ramazan ayını ortadan kaldırmamız gerekiyor dedi artık dedi. Korkularını dile getirdiler. Hiç o zamana kadar Ramazan ayından bahsetmeyen İsrail, bütün üst düzey o Galan denilen adam, o general, o da e, Ramazan ayı hakkında konuştu. Hiç bahsetmeyenler bütün ağızlarındaki baklayı o Ramazan ayında çıkardılar arkadaşlar. Yani sizin düşündüğünüz gibi dünya basit yaşanmıyor. Yani gördüğünüz gibi basit. Hadi sabah işe gideyim, akşam eve geleyim, tamam oldu bitti. İki rekat namaz kıldım veya kılmadım. Öyle değil arkadaşlar hayat. Hayat öyle değil. Ağzınızdan her çıkan sözün Allah Teala'nın izniyle doğada etkisi ve tesiri var. İyi sözlerinde, kötü sözlerinde. Onun için küfür çok yayıldı. Müslümanların arasında ağızlar bozuldu. Bu çok büyük tehlike. Bizi kötü yönde etkiliyor. Yani ağızların düzelmesi, sözlerin düzelmesi, dünyanın düzelmesi demek, Müslüman aleminin düzelmesi demek. Şimdi bunlar derin konular. Onlar hakkında da ilerleyen zamanlarda tek tek video yapacağız arkadaşlar. Onun için bu konuşulan sözleri sakın hafife almayın. Dediğimiz gibi karşı taraf düşman hafife almıyor ama Müslüman kardeşlerimiz bu konuları çok hafife alıyorlar. Bakın şimdi bir ay öncesine kadar, üç hafta önce ne demişiz? iki dakikalık videoyu bir izleyelim. Bazı çıkarlar doğrultusunda e, dostluk kuramayız. Ki Kur'an-ı Kerim onlardan size dost olmaz diyor açıkça. Zaten dostluk kuramayız ama ne olur anlaşmalar yapabiliriz. Onlar bizi bilir, biz onları biliriz. Yani Hristiyanlar Müslümanları bilir, Müslümanlar da Hristiyanları bilir. Buradan şunu da söyleyelim. Hristiyanlar bu şekilde oyalanarak madem böyle bir hareket yapacaksınız, başlatacaksınız. Birçok her gün Müslümanlar, çocuklar, kadınlar, yaşlılar, hastalar orada malum ülke Filistin'de katlediliyor. Her geçen gün bunların sayısı artıyor. Gazze'de yaşanan olayları görüyorsunuz. Artık insanlar bütün dünyanın gözü önünde e, çok büyük bir felaketten geçiyor arkadaşlar. Orada insanlıkta sınav oluyor. Dediğimiz gibi zaten bu neyin habercisi? İnsanlığın başına büyük bir belanın geleceğinin habercisi. Bu bela bütün dünyaya yansıyacak demiştik. Bu ayet-i kerimelerde de hadis-i şeriflerde de bildiriliyor. İşte onun bir an önce o Filistin'deki olayların bitmesi için, bu malum ülkenin durdurulması için harekete geçmeniz gerekiyor. Yani bizlerle anlaşma yapıyorsunuz ya, bugün bütün millet olarak, halk olarak biz sizi izliyoruz. Neler yaptığınızı görüyoruz. Eğer bir an önce harekete geçmezseniz, bu mazlumların e, çektikleri sıkıntıları bitirmezseniz ne olur? Yarın bir gün bizden beklediğiniz desteği göremezsiniz. Yani bütün İslam aleminde, bütün Müslümanlardan, halktan hepimiz bugün yaşanan olayları izliyoruz. Yani sen Putin gitti Kur'an-ı Kerim'i alıyor, öpüyor, başına koyuyor falan. Böyle şeylerle e, bizi ikna edemezsiniz. Yani buradan o mesajı da verelim ki bazı şeyleri anlasınlar. Kimse affedersiniz salak değil arkadaşlar.
Bütün yaşanan olayları görüyoruz ki senin Kur'an-ı Kerim'e zaten dokunmaman lazım. Kur'an-ı Kerim'in içinde ayet-i kerime var. Bu kitaba yalnızca temizler dokunabilir. Onun için hiç böyle blöflere, numaralara gerek yok. Dediğim gibi siz bizi bilirsiniz, biz sizi biliriz. Madem ortak bir düşmana karşı mücadele vereceğiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şeriflerinde bunları bildiriyor bize. O zaman e, nasıl biz sizinle anlaşmalar yapacaksak sizin de bizimle anlaşmalar yapmanız lazım. Müslümanlara burada e, şu andaki dünyadaki zahiri gücünüzü kullanarak yardımcı olmanız lazım. Eğer en kısa zamanda bu yardımı ulaştırmazsanız biz bunu halk olarak, millet olarak, Müslümanlar olarak, bütün dünyadaki Müslümanlar olarak görürüz ve bu yapılanları unutmayız yani. İşte verdiğimiz mesaj bu arkadaşlar. Acizane kendi çapımızda, kendi vicdanımız rahatsız oluyor ve onlara böyle madem anlaşmalar yapacaksınız hemen harekete geçin, yoksa biz Müslümanlar olarak unutmayız bu yapılanları. Yani yarın bir gün ortada kalabilirsiniz, yalnız kalabilirsiniz. Eğer bizimle anlaşma yapıyorsanız madem, o zaman siz de e, bize karşı, yani bize e, fayda sağlayın ve o mazlumlara bir an önce yardım edin dedik arkadaşlar. Bunu kimlerin söylemesi lazım? Bütün Müslüman aleminin bu sözleri söylemesi lazım bugün. Bugün bunların anlatılması lazım ki onlar da bunun, yani birkaç kişinin söylemesiyle ne kadar ciddiye alabilirler? Çoğunluk söylediği zaman bakın nasıl ciddiye alıyorlar. Bu defa çünkü adamlarda zahiri güç var. Adamlarda zahiri güç var. Biz daha yeni yeni bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Drone yapmaya çalışıyoruz. Savaş uçağı yapmaya çalışıyoruz. Adamlar bunu uzayda yapmışlar arkadaşlar. Adamlar teknolojide aşmış gitmişler. İşte o adamlarla bir anlaşma yaptığımız zaman bu bizim için büyük bir fırsat. Onların bu gücünü malum zalimlere karşı kullanabiliriz. Zaten film ondan sonra başlıyor dedik hadis-i şeriflere göre. Ondan sonra Mevlam neylerse güzel iyileyecek inşallah diyoruz arkadaşlar. O günlerde çok yaklaşıyor. İşte Türkiye'de ne olacak konusu. Şimdi oraya geldik. Biden yönetimi hızlı bir şekilde çok sayıda aşırı derecede tank, savaş uçağı, füze Yunanistan'a, Dede Ağaç sınırına yığınak yaptı arkadaşlar. Ve bizim yöneticiler sordular. Hayırdır, ne oluyor burada, ne yapıyorsunuz? Rusya'ya karşı tedbir alıyoruz dediler. Bahane mi yok? Bir sürü bahane üretirler. Böyle sudan bahanelerle oraya yığınak yaptılar. Aynısını Kıbrıs'a yaptılar. Orta Doğu'ya da çok silah sevk ettiler ve İsrail'e de çok silah verdiler. Ama hiç ummadıkları oldu. Seçimi kazanacaklardı veya Trump'ı ortadan kaldıracaklardı. Yapamadılar. Seçimi de kazanamadılar. Planları tutmadı. Bu defa ne oldu? Yunanistan'daki, Kıbrıs'taki ve Orta Doğu'daki silahlar olduğu gibi dondu kaldı. Aslında anlaşmalar vardı. Yunanistan'la anlaşmalar imzaladılar. elli yıllık kullanacaksınız silahları. Mitsotakis kullanacaktı. İşte İsrail elli yıl kullanacaktı ama Trump bunu durdurmayı başardı.
Trump'ın başta kalması demek Türkiye'ye saldırı olmayacak demek arkadaşlar. Öyle diyeyim ben size. Eğer işte benim gözüm Amerika'da daha çok. İran ve İsrail savaşından daha çok ben Amerika'yı takip ediyorum arkadaşlar. Trump'ın durumu ne olacak? Çünkü eğer Trump'ı indirirlerse, bakın dikkat edin, Kamala Harris, Biden yönetimi, yani demokratlar başa gelirse, öyle bir şey olursa ve askeri bir darbe olup da Siyonizm başa gelirse anında Yunanistan'daki, Kıbrıs'taki, Orta Doğu'daki Amerikan silahları faaliyete geçer. Kime karşı? Bize karşı. Allah muhafaza. İşte e, bugün Türkiye'nin durumu tamamen Amerika'ya bağlı gibi görülüyor. Yani Türkiye'nin savaşa girip girmemesi tamamen Amerika'ya bağlı gibi görülüyor. Trump baştayken e, Yunanistan'dan zarar gelmezse bize, o silahları durdurabilirse ki derin devlet var. Durduramaya da bilir bir anda. Çünkü oradaki komutanlar, oraya yerleştirilen insanlar daha önce Biden'ın yerleştirdiği insanlar. Tamam, genel kurmayı değiştirdi. Bazı orduda değişiklikler yaptı Trump ama genel olarak her yerde değişiklikler yapamıyor ki yapsa bile yaptığı değişikliklerdeki insanlara ne kadar güvenebilir? Acaba tapınakçılardan mı, Siyonizm'den mi taraf? Kimse bilemez. İşte Elon Musk da buna en açık bir örnek. Sağ kolu yaptı, adamı yanına aldı, adamı korkuttular, dayak attılar, gözünü morarttılar. Adam bir anda U dönüşü yaptı. Yarın tekrar U dönüşü yapabilir. Bu adamlar böyle arkadaşlar. Bunlardan sabit bir duruş beklemeyin. Çünkü bu adamlar her yöne korkuyla, şantajla dönebilecek insanlar bunlar. Dünyacı insanlar yani. Çok inancı, davası olmayan insanlar. Bu tür şeyler beklenebilir. Dönebilir dediğim gibi. İşte e, oradakileri şu an Yunanistan'daki silahlar durduruluyor. Nereden anlıyoruz bunu? Mitsotakis tutuşuyor. Hiçbir şey yapamıyor. Eli kolu bağlı. Amerika'dan destek bekliyor. Ve soluğu nerede aldı? İsrail'de aldı. Netanyahu'da. Şimdi söylenenlere göre işte İran'ın saldırılarından korunmak için Netanyahu da Yunanistan'a kaçmış Mitsotakis'in yanına. Yani bunlar kendi aralarında böyle bir iletişimleri var şu anda. Mitsotakis, Kıbrıs'taki Güney Rum kesimi, Rumlar e, ve Orta Doğu'da İsrail tamamen gözleri Amerika'da, Amerika'nın silah gücünü tekrar ele geçirmek için Trump'tan kurtulmayı bekliyorlar. Biz de dedik ki seçimi mi bekleyecekler? İki ihtimal var. Yoksa Trump'a darbe veya iç karışıklık, iç savaş mı çıkaracaklar? Bunu İsrail'e bakarak anlayabiliriz. İsrail geri çekilir. Çatışmaları durdurur. Barış anlaşmaları yaparsa seçimi bekleyecekler demektir. Eğer yok İsrail çatışmalarına devam ederse ki artırdı, İran'a bile saldırdı. Bu demek oluyor ki o adamlar boş yere bunu yapmaz. Güvendiği yerler vardır. Amerika'da yakın zamanda çok ciddi şeyler olabilir arkadaşlar. Yani İran İsrail çatışmasından daha önemli bizim açımızdan Amerika'daki yaşanacak olaylar. Trump'ın mutlaka başta kalması gerekiyor. Bizim menfaatimize şu an Trump baştan gittiği anda e, oraya gelecek veya da şu ihtimal de olabilir. Dedim ya, bu adamların sağlam bir davası olan insanlar değil.
Trump'ı ele alma ihtimalleri var mı? Çok az da olsa böyle bir ihtimalleri de var ki ikna edemediler. Neden edemiyorlar? Tapınakçılar diyor ki Trump'a, sen bizim adamımızsın. Eğer onlar seni ikna ederse, onlara yönelirsen biz seni yok ederiz. Bu defa e, Siyonizm de diyor ki tapınakçılardan ayrıl gel, yoksa ayrılmazsan bak üç suikast yaptık, dördüncü de biz seni yok ederiz gibi. Adam iki de arada bir derede kalmış bir halde. Yani bugün Trump'a deseniz ki sen özgürsün, ne yapmak istiyorsun deseniz adama, iki tarafta özgür bıraksa adam Amerika'nın yönetimini bırakıp arkasına bakmadan kaçar arkadaşlar. Bu yaştan sonra ne yapacak yöneticiliği? Gidip golf oynar adam. Ama buna izin vermiyorlar. Adamın belli bir kitlesi var. Siyasete bulaştın mı yakayı ele verdin artık, kurtulamazsın. Adam bu halde, dediğimiz gibi işte olaylar bu şekilde gelişiyor. Amerika şu an bize karşı e, yığdığı silahları kullanamıyor. Bu da bizim şu an için o yönden Yunanistan taraftan, Kıbrıs taraftan emniyette olduğumuzu gösteriyor. Tam fırsat bu fırsat, Trump yok olmadan biz birçok tedbiri alabiliriz ki Amerika'nın yarın yine yönetimi değişebilir. Allah muhafaza bize karşı bazı faaliyetlere girişebilirler ki Allah fırsat vermesin. Allah Teala planlarını bozsun. Onun için bizim yöneticiler de gereken tedbirleri mutlaka alıyordur arkadaşlar. Dediğim gibi Türkiye'nin ne olacağını merak ediyorsanız Amerika'da Trump'ın ne olacağına bakacaksınız. Trump düşerse, o yönetim düşerse, yarın bir gün seçim beklerlerse, seçimde tekrar demokratlar, Siyonizm başa gelirse Amerika'da, işte o zaman Türkiye bütün dünyada etkilendiği gibi bu olaylardan etkilenecek ve bir anda bu olayların içinde bulabiliriz arkadaşlar kendimizi. Türkiye hakkında sorduğunuz sorulara da bu kadar cevap verelim. Dediğim gibi çok daha fazla detaya da girmeye gerek yok. İnşallah başka videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.